Tavşanı bilir misiniz? Bilmiyorsunuz mu? Biliyorsunuz. Tavşan uyurken nasıl uyuyor? Gözü açık uyuyor. Uyuyup uyumadığını anlayamazsın.
Biliyor, öyle uyuyor.
Şimdi siz de insanlar da uyanık olduğunu zannediyor ama uyuyor. Aynı tavşan uykusu, tavşan uykusu gibi. Onun için büyükler diyor ki tavşan uykusundan uyanmak lazım. Gözümüzü açık görüyoruz, iş yapıyoruz, ticaret yapıyoruz. Uyanık olduğumuzu zannediyoruz. Dünyalığa çalışıyoruz. Uyanık adam ahiretine çalışır. Ahireti için mücadele eder. Cennetini cennete çevirir. Cehennemden kaçar, cehenneme götürecek amellerden, düşüncelerden, fiiliyatlardan hepsinden uzaklaşır. Ama biz ne yapıyoruz? Allah'ım affeylesin. İşimiz yaş. Vur patlasın, çal oynasın. Bu dünyaya bir daha mı geleceksin? Şunu da yapayım, bunu da yapayım. Her şeyi düşünüyor insan. Namaza gelince gevşek. Ya Rabbi günahlarımızı lütfunla kereminle affeyle. Büyüklerimizin dediği gibi Allahümme nebbihna kable en yunebbihenel mevt. Ya Rabbi ölüm bizi uyandırmadan evvel sen bizi uyandır. Bu şekilde dua etmek lazım.